Bugünkü dersimiz üç boyutlu yazıcıda baskı almadan önce hangi aşamalarda neler yapılmakta? Bunun hakkında sizlere rehberlik edeceğim arkadaşlar. Ekranımda gördüğünüz gibi bir döngü çizdim. Bu döngünün en başında bir parça var. Bu ultrasonik sensör. Bunu kumpasla ölçeceğiz. Daha sonra bunun ölçülerine bağlı olarak SolidWorks'te çizimimizi gerçekleştirip Ultimaker Cura programında dilimleme işlemini yapacağız ve en sonunda da üç boyutlu yazıcıda baskımızı alacağız arkadaşlar. En baştan söyleyeyim, bütün programları detaylı bir şekilde anlatmayacağım size. Buradaki amacım sizlere rehberlik etmek. Yani üç boyutlu yazıcıda baskı alabilmek için hangi aşamaları bilmeniz gerekiyor? Bunun hakkında sizlere rehberlik etmek istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde bir kumpas nasıl kullanılır detaylı bir şekilde kendiniz araştırıp öğrenmeniz lazım. Ya da SolidWorks'te ileri seviyede çizimleri kendiniz araştırıp öğrenmeniz lazım. Ultimaker Cura programında ayarlar nasıl yapılır? Bunların hepsi YouTube'da bulabileceğiniz konular. Ama şu önemli arkadaşlar, hangi aşamalardan geçiyor? Bunları bir bilelim. Daha sonra baskımızı alalım ve montajımızı yapıp bugünkü dersimizi sonlandıralım. Şimdi ilk aşamamız kumpasla cismimizi ölçeceğiz. Daha sonra SolidWorks'te çizeceğiz. Bunu aşağıya alıyorum arkadaşlar. Ve ekranıma veriyorum. Şöyle bakalım net mi görüntüm? Test edeyim. Evet, gayet net. Şu anda görüyorsunuz. on beş nokta doksan iki. Şöyle bakalım. Evet, yirmi nokta kırk. Evet, güzel. Görüntümüz güzel. Kamera açılarını kontrol ediyorum bu arada. Şimdi Solid Works programını da açalım arkadaşlar. Bu ultrasonik sensörümüze bir tutucu parçası çizeceğiz. Konumuz bu. Dosya diyoruz. Yeni dosya. Burada parça çizeceğiz biz. Parçamızı seçtik. Şöyle düzlemimize tepeden bakalım. Şuradan dikledik. Evet. Şimdi şu bölgeye çizimimizi yapacağız. Öncelikle sınırlarımızı bir bilelim bakalım. Şu plaketimizin, yani daha doğrusu ultrasonik sensörün şu dikdörtgen parçasının ölçülerini bir tespit edelim. Şöyle göstereyim. Kameraya da göstermeye çalışıyorum bir yandan. kırk beş nokta altı. Genişlik kırk beş nokta altı. Hemen şuraya çizim diyorum. Bir tane dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar.
Şu şekilde. Ve bu dikdörtgenimin üzerine sol tuşla, mouse'umun sol tuşuyla bir kere tıklayıp akıllı ölçümlendirme diyorum. Ve buraya kırk beş nokta altmış yazacağım. kırk beş nokta altmış. Enter dedim. Ve artık uzun kenarımı buldum. Şimdi kısa kenarı da seçiyorum. Bunu bulalım hemen kumpasımızla. Konuyu kolay anlayın diye dijital kumpas kullandım. Daha net. Evet, yirmi nokta on beş. Şurayı da yirmi nokta on beş yapıyoruz. Ve enter diyorum. Evet. Şu anda plaketimizin detaylarını çizdik arkadaşlar. Bir kalınlığına bakalım. bir nokta altıdır genelde bunlar standart. Evet. Şöyle göstereyim. bir nokta altmış iki, bir nokta altı arkadaşlar. Lehim kalınlığı vesaire var. Ondan dolayı bir nokta altmış iki çıktı. Biz bir nokta altı yapacağız. Bakın çizimimizi yaptıktan sonra şurada unsurlar diyoruz ve ekstrüzyon ile katı oluşturma diyoruz arkadaşlar. Kaç milim kalınlığındaysa şu noktaya onu yazıyoruz. bir nokta altı. Evet. Şimdi parçamızı şöyle mouse'umuzun, hatta onu da göstereyim. Bakın şöyle mouse'umu bıraktım. Şu orta scroll tuşuyla şöyle basarak bakın o tuşa basıyorum. Görüyorsunuz şu anda. Hareket ettirebiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya tekrar tepeden bakıyorum. Ve ultrasonik sensörümde şu iki tane gözü çizeceğim. Şurada gördüğünüz iki tane gözü çizeceğim. Göz diyorum ben buna. Bunun ilk başta çapını bulalım. Bir tanesinin çapı on altı milimetre. Yani on beş nokta doksan üç, biz on altı alabiliriz arkadaşlar. on altı ve aralarındaki boşluğu da şöyle bakalım. dokuz nokta yedi. Tam orta noktasını bulalım. Şöyle. Şurayı biz dokuz nokta yedi dedik ya. Burayı on alalım. Bakın zaten on çıkıyor.
doksan dokuz gibi bir değer çıktı. dokuz nokta doksan dokuz gibi bir değer. Biz on diyelim. Çapını da bulmuştuk. on altı. O zaman şunu diyebiliriz. Şu merkezden şu orta noktanın uzaklığı, şurası ondu. Şuradan şuraya beş kalır arkadaşlar. Şu ara beştir. Artı sekiz dediğimizde on üç milimetre. Yani şurayı on üç milimetre sağa çekeceğiz. Şöyle seçtim sol tuşumla ve şuraya on üç yazıyorum. on üç milimde sol tarafa. Buraya da on üç yazalım. Evet. Şimdi dairemizi çiziyoruz. Dairemizin çapı on altı milimetreydi. Tekrar bakalım. Teyit edelim. Evet, on beş nokta sekiz. Biz on altı almıştık. Kabaca on altı diyelim. Şöyle pardon sekiz diyeceğiz. Burada yarıçapı yazmamız lazım. Evet. Bir de şuraya çizelim. Ve buna da sekiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu fazla olan çizgilerimizi artık silebiliriz. Şimdi bunları da yükseltmemiz lazım. Yani şurada şekilde gördüğünüz gibi bir yükseklik var. Bu yükseklik kadar yükselteceğiz. Bunu da yine kabaca söylüyorum bu arada, bunları çok detaylı anlatmıyorum arkadaşlar. Dedim ya size en baştan çok detaylı anlatmayacağım. on iki nokta elli beş diyoruz. Hemen şuradan unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma dedik. Ve on iki nokta beş yazacağız şuraya arkadaşlar. on iki nokta beş. Enter dedik. Şöyle çevirdim. Bakın şöyle kabaca şekle benzedi. Dediğim gibi burada Solid Works nasıl kullanılır bunu detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Sadece hangi programla çizebilirsiniz onun hakkında bilgi veriyorum arkadaşlar. Biraz da SolidWorks'e giriş yaptık açıkçası. Bu bizim ultrasonik sensörümüz. Şimdi buna bir de tutucu çizmemiz lazım. Tutucuyu yeni bir dosya oluşturuyoruz. Bunu kaydet diyelim artık. Kaydet. Masa üstünde şöyle yeni diyelim. Klasör oluşturalım. Parça yazalım adına.
Şunu da ne diyelim? bir diyelim. Birinci parçamız olsun. Şimdi dosya diyoruz ve yeni diyoruz arkadaşlar. Şimdi tutucuyu çizelim. Daha sonra bu ikisini montajlayacağız. Yani e, SolidWorks'te montaj kısmında bunları montaj yapacağız arkadaşlar. Ondan da bahsetmek için e, ultrasonik sensörün kendisini de kabaca çizdim. Şimdi buna göre bir tutucu çizelim arkadaşlar. Bakın. Hemen genişliğimizi ne yapalım tutucumuzun? Bundan biraz daha geniş olsun. Bu kaçtı? kırk beşti. Biz elli milim genişlikte olsun istiyoruz. Hemen onu da yine bir şöyle dikdörtgen seçeyim. Şöyle şuraya dik yapalım. Ve elli milim diyoruz bunu arkadaşlar. Yüksekliğini de yine buradan biraz yüksek olsun. yirmi yazıyor burada. Şöyle biz kırk yapalım. Evet. Şimdi buraya kadar tamam. Bunu da biraz yükseltelim. iki milimetre çapında olsun. Tutucumuzun kalınlığı yine ekstrüzyon ile katı oluşturma değil, iki milimetre yapalım arkadaşlar. Makul bir kalınlık. Çok ince yapmayalım. Çok kalın yaparsak da üç boyutlu yazıcıda geç basar. Ortalama iki milimetre ideal. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi o göz dediğim iki tane şu silindirik parçanın buradan geçmesi lazım. Buraya çizimimizi gerçekleştireceğiz. Yükseklikleri merkez bunun çapı on altı idi. Hatırlıyorsunuz. Şunun çapı on altı idi. Şurası sekiz olur. Yarı çapı sekiz olur. Yani yukarıya kadar sekiz. Şuradan da biraz bırakalım. Yani on beş milim aşağıya bir merkezden boşluk bırakacağız arkadaşlar. on beş milim ideal. Bunları kabaca söylüyorum size. Videom çok uzamasın diye. Şöyle. Şuraya on beş yazalım. on beş. Evet. Ne demiştik e, kalınlığımıza? Düzeltiyorum. Şu aradaki boşluğa ne demiştik? on milim demiştik değil mi? Bakalım on milim. Şöyle kameram gösteriyor. Yarısı beş yapar. Şu dairemizin de yarıçapı sekizdi. on üç milim. Yani merkezinden uzaklığı on üç milim. Şuraya on üç milim diyeceğiz.
Çok farklı tekniklerle de çizebilirsiniz. Yani ben böyle çiziyorum, daha garanti oluyor. Şuraya on üç milim yapalım. Ve bu on altı milim ya arkadaşlar, bu parçamızın çapı. Tam on altı yapmayalım. Biraz daha büyük yapalım. Çünkü üç boyutlu yazıcıda bastığımız filament yayabiliyor. Sıkışma olabilir, oturmayabilir. Biz on altı buçuk olacak şekilde ayarlayabiliriz. on yedi yaparsak da çok fazla gevşek olur. on altı buçuk gibi. Hatta iki, iki denemede bu işi oturtabilirsiniz. on altı buçuk olacak şekilde şuraya bir tane daire çizeceğim. on altı buçuğun yarısı sekiz nokta yirmi beş. sekiz nokta yirmi beş. Evet. Hemen şuraya bir on üç milim daha kayıyorum. Şöyle on üç yazdım. Bunu da yine sekiz nokta yirmi beş milimetre yapıyorum yarıçapını. Şöyle sekiz nokta yirmi beş. Güzel. Şu fazlalıkları siliyorum artık. Bunlar bana rehberlik etmişti. Şimdi arkadaşlar bunu kesmemiz lazım. Parça bunun içinden geçecek çünkü. Onu da yine unsurlar bölümüne geliyoruz. Ekstrüzyon ile kes var. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle çevirdim. Bakın. Şöyle gördünüz. Şurada tümünden dediğimizde şöyle sonuna kadar onu kesecek. Evet. Şimdi şuna bir daha dik bakalım. Şimdi parçamız bu. Tamam. Ultrasonik sensörümüz bu deliklerden geçecek. Güzel. Şöyle geçti. Peki bu parçayı zemine bağlayabilmek için şu L gibi yapmamız lazım değil mi? O zaman şöyle yapalım. Onun kalınlığı da iki milimetre olsun. Şuradan dikdörtgenimi seçiyorum. Şöyle sonuna kadar aldım. Pardon. Yükseklik kaç demiştik? iki milimetre. Hemen bunu şuradan iki milimetre olarak değiştiriyorum. Şimdi buna şu çevireyim. Şöyle şu tarafa doğru bir uzantı çıkartmamız lazım ki hani zemine bağlayabilmemiz için. Kaç milim olsun? on milim olsun. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyoruz ve ileriye doğru on milimetrelik bir çıkıntımız olsun. Evet. Bu şekilde. Buradan bağlayacağız. Şimdi buraya bir dik bakalım. Vida yerlerimizi de koyalım arkadaşlar. Vidamız da Şöyle tam ortasından on milim içeriye doğru olsun. Şöyle on yazıyorum. Enter. Bu taraftan da yine aynı şekilde on milim içeride olsun. Bunları ben kabaca söylüyorum. Ölçülü yerlerde detaylı girmeniz lazım. Kullanacağımız civatanın çapı da üç milim, yani metrik üç bir civataysa burayı bir buçuk yapacağız yarı çapını. Hemen şöyle bir nokta beş yazdım. Bakın bu arada buraya yazıyorum bunları. Şöyle. Buraya da hemen bir nokta beş yazdım. Evet, şu çizgilerimiz artık işimize yaramayacak. Ve burayı da kesmemiz lazım ki delik oluşsun. Yine unsurlar bölümüne geliyoruz. Ekstrüzyon ile kesiyoruz arkadaşlar. Nereye kadar? Tümünden dedik. Ve şöyle göreceğiniz, gördüğünüz gibi tümünden kesti. Evet, artık buradan vidalarımızı atabiliriz. Ama şekilde böyle bir şey var değil mi? Hani, e, çok düz, böyle köşeleri keskin bir şekil oldu. Bunları kıralım şu köşelerini biraz. Şuraya dik diyelim yine. Şöyle yapalım hatta. Radius yapacağız arkadaşlar. Bunun adı radius. Şuraya geldik. Bakın şunu seçiyoruz ve, e, ne kadar kırılmasını istiyorsanız o kadar değer yazıyorsunuz burada. Şunu seçtim ve şuraya beş yazarsam biraz daha kırılma az olacak. on iyi görünüyordu ama beş yazalım biz yine. Bu kez plaketin fazlalıkları buradan gözükmesin. Şurasını beş olarak yaptık. Daha sonra şurayı tıklayalım. Yine radius'u seçip beş olarak ayarladık. Güzel. Şimdi buraya bakalım tekrar. Şöyle bir şekil oldu arkadaşlar. Kabaca. Üç boyutlu yazıcılarda baskı alırken şu kısma da yine bir radius verelim. Şurayı seçtik. üç milim yapalım. Evet. Bakın. Neden bunu yaptık? Daha sağlam olacak bu şekilde. Öteki türlü kırılma riski yüksek arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu kaydedelim. Dosya, farklı kaydet diyelim. Diğerimizin, diğer dosyamızın yanına iki olarak kaydedelim. Şimdi parçamızı kabaca çizdik ve buna bir tutucu çizdik arkadaşlar. Şimdi şuradan dosya, yeni diyorum. Bu kez montajı seçiyorum. Aslında bunu yapmanıza gerek yok. Artık direkt baskıya gönderebiliriz, e, ürünü ama ben bir de montajda bir görün diye anlatıyorum bu kısmı. Montajı da bilin. SolidWorks'ta şöyle montaj diye bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz. Ve bakın iki parçamız da buraya geldi. Bizim ikinci parçamız sabit olan parçaydı. Sabit olan parçayı ilk olarak seçiyoruz. Daha sonra bileşen ekleden ikinci parçayı da seçiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şu ekranımı kapatayım. Çünkü artık bununla işimiz kalmadı. Şöyle geniş ekranda daha rahat göreceksiniz. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. Bakın şu daireyi seçiyorum. Montaj ilişkisi değil, geçeceği yeri de seçerek arkadaşlar bu ikisini merkezliyorum. Şuradan OK diyorum. Daha sonra bunu seçiyorum ve bununla da bunu merkezliyorum. Bakın şöyle artık merkezlendi. Ne yapmam lazım? Bunu buraya itmem lazım. Yani oturtmam lazım daha doğrusu. Burada da şu yüzeyi seçip çakışık diyoruz. Şu yüzeyle birlikte. Evet, güzel. Bakın şöyle bir görüntü oluşacak. Buna bir de renk verelim, bir şeye benzesin. Şuradan renklendirebiliyorsunuz. Mor oldu. Hadi mor kalsın. Şu parçayı da renklendirelim. Bunu da ne renk yapalım? Şöyle mavimsi bir şey oldu. Evet. Şimdi parçayı daha iyi seçiyorsunuz. Şuralardan da arkadaşlar civatalarımızı atacağız ve zemine bunu bağlayacağız. Tutucumuz bu şekilde. Şimdi bunu üç boyutlu yazıcıdan nasıl çıkartacağız? O kısma geldik. Yani şimdi ilk başta ölçtük. SolidWorks'te çizdik ve üç boyutlu yazıcıda baskıya gelmeden önce Ultimaker Cura programında bunu dilimleyip üç boyutlu yazıcıya vereceğiz. Şimdi o aşamadayız arkadaşlar. Geldik.
Bizim şu parçamızı baskıya vermemiz gerekiyor. Bakın, yapmanız gereken tek şey dosya, farklı kaydet. Şuradan farklı kaydeti seçelim. Ve S T L diyorsunuz arkadaşlar. S T L dosyası olarak kaydedeceğiz. iki nokta S T L olarak kaydetti. Evet dedik. Ve bu işlemimizi bitirdik. Parçaların, e, baskıdan önce S T L dosyası olarak kaydedilmesi şart. Şimdi S T L dosyasını benim Ultimaker Cura programı otomatik olarak gördü. Çünkü S T L dosyalarını, e, sürekli bu programda açmasını istemiştim ben. Şimdi buna tıklıyorum ve Ultimaker programında açılacak arkadaşlar. Bu programı detaylı bir şekilde sizlere anlatmayacağım. Bunu siz kendiniz araştırarak öğreneceksiniz. Sadece dediğim gibi rehberlik ediyorum size bu aşamada. Bakalım Ultimaker programında hangi işlemi yapacağız. Benim ayarlarım sabit. Ondan dolayı ayarları çok da göstermeyeceğim arkadaşlar. Bakın şurada bir takım ayarlar var. Bu ayarları ben daha önceden hazırladım. Siz yine ekranımı görüyorsunuz. Buna yakın ayarlarla baskınızı alabilirsiniz. Bu detaylara girmeyeceğim açıkçası. Şimdi parçam bu. Bakın şöyle. En iyi basma şekli bu arkadaşlar. Yani neden böyle? Mesela şunu çevirebilirim ben. Şöyle döndür diyorum. Bakın şöyle yaparsam eğer çok daha böyle, e, destek olmadığı için yamuk basım, çünkü iki milimetrelik bir ürün. Yamuk basılma durumu olabilir. Biz bunun üzerine yatırıp şu kısa olan kenarı dikersek daha sağlıklı baskı alacağız arkadaşlar. Hemen onu eski haline geri getiriyorum. Şu şekilde. Ve buradan dilimle diyorum artık. Tek yapmamız gereken şey bunu dilimlemek. Artık bitti. kırk dokuz dakikalık bir baskı olacak. Şimdi bu baskıyı üç boyutlu yazıcıya göndereceğiz. Dosyayı kaydet diyorum. Yine bizim parça olan kısma bir G-kod oluşturdu arkadaşlar. G-kodumuzun adını da şöyle değiştirelim. Ne koyalım? Tutucu diyelim. Tutucu.
Olarak kaydettik. Evet, buradaki işlemimiz de bitti. Şu tutucu G-code dosyasını üç boyutlu yazıcımızın hafıza kartına yükleyeceğiz ve daha sonra baskıya alacağız arkadaşlar. Dosyamızı hafıza kartına yükledik. Şimdi yazıcımıza takıp baskıya alacağız arkadaşlar. Şu şekilde taktım ve baskıya almak için yazıcımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, baskımız bitti. Ultrasonik sensörümüzü bağlayalım ve daha sonra da metik üç cıvatalarla montajını yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde duracak. Evet. Bugünkü konumuzda arkadaşlar üç boyutlu yazıcıdan baskı alma aşamalarını tek tek sizlere anlattım. Sizlere rehberlik ettim. Fakat her bir aşamayı detaylı bir şekilde anlatmadım. Bu aşamaları kendiniz YouTube kanallarından detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Solid Works programını şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir programdır. O programı YouTube'da daha detaylı anlatan kanallar var. Oradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur.
Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.